Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün evlilik hazırlıkları yapanlar için bir ürün önerisiyle Karaca'nın yedi parça tencere setiyle geldim. Çeyiz hazırlığı yaparken genellikle tencereler ilk sıralarda düşünülen, araştırılan bir üründür. Ben sizler için araştırdım ve setimizi oldukça iyi buldum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yemekleri hem lezzetli hem de en sağlıklı şekilde pişirmek için hangi tencereyi seçeceğiniz konusunda kararsızsanız bu video tam size göre. Ürünümüz antibakteriyel kulp teknolojisiyle geliştirilmiştir. Uzun yıllar antibakteriyel kalma özelliğine sahiptir. Yemek yaparken hijyen konusunda endişesiz ve konforlu bir kullanım sağlar. Doğanın en dayanıklı harikası gerçek elmas kristallerinden üretilmiştir. Üstün yanmaz yapışmaz yüzeye sahiptir. Ultra dayanıklılık sunmaktadır. Yağsız yumurta ve sebze pişirilebilir. İndüksiyon dahil tüm ocaklarda kullanılabilir. Ve son olarak bulaşık makinesinde de yıkanabilme özelliği vardır. Şimdi yedi parçadan oluşan tencere setimizin ölçülerini de inceleyecek olursak yirmi, yirmi dört, yirmi altı santimlik tencere ve yirmi altı santimlik tavası bulunmaktadır. İdeal ölçülerdeki setimize sahip olmak için geç kalmayın bence. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.